Efendim, dünyada büyük ilgi gören Türk saçı değerine değer kattı. Yurt dışına ihraç edilen gerçek takma saçların fiyatı tam üçe katlandı. Kilosu bin sekiz yüz dolara kadar çıktı.
Efendim, ne kadar sürdü saçları bu kadar uzatmanız?
İki senemi aldı.
Türk saçına zam gelmiş.
Saça, bildiğimiz saça.
Acayip uçuyor.
Biz de saç uzatırız artık.
Hemen hemen her şeyin fiyatı arttı, değerlendi. Öyle ki saça bile zam geldi. Türk saçı değerine değer kattı son dönemde.
iki bin dolar, üç bin dolar, belki beş bin dolara kadar çıkıyor.
Satacağız o zaman.
<laughs> Gidişle. üç yıl önce kilosu on bin liraydı Türk saçının ama şimdi dolarla satılıyor. En basiti bile kilosu bin sekiz yüz dolardan satılıyor Türk saçının. Bu da yaklaşık otuz üç bin lira demek.
Efendim, Türklerin her şeyi değerli.
Doğal oluşuna, kalitesine, ince telline, kalın telli olmasına dikkat ediliyor.
Yani şu an saçıma zam gelmiş olması. Gerçi şaşırmıyorum, şu an her şeye zam geliyor ülkede.
Bu Türk saçıdır, doğaldır, boyasız. Bunun kilosu bin sekiz yüz dolar.
Ben uzatmıyorum.
Türk saçı genellikle Niğde tarafından geliyor.
Bu kadar değerli olmasının bir nedeni de piyasada az bulunması. Genelde saçlar Özbekistan'dan, Hindistan'dan geliyor.
Bu yurt dışından.
Yani saçımı satar mıyım? Satmam.
on beş yaşında insanlar saç boyatmaya başladığı için kestiriyoruz saçlarımızı, boyatıyoruz. Onun için boyasız Türk saçı bulmak çok zor.
Güzelliğimden ödün vermem.
Türk saçı değerlendikçe turistler de ilgi duymaya başladı. Bakın, birçok turist geliyor, inceliyor, deniyor Türk saçından yapılan perukları.
Talep çok aslında. Bizim de artık bulmamız imkansız gibi bir şey hale geldi.